Sağ olsun kaynanamız bize jest yapmış. Biz tatildeyken bize ön sipariş vermiş. Teşekkür ederim kaynanacığım.
Güle güle kullanın. Güzel günlerde.
Bak.
Kazasız belasız.
Buradan evlenen bütün çiftlere söyleyelim. Allah herkese senin gibi kaynana nasip etsin.
Amin.
Gördün mü bebeğim? En baştaki değil mi? Buradan bakalım.
Oh, okay. And I leave my key. Wow, that's so cool.
Hot day, just turn your air conditioning on.
Dolu olunca 926 kilometre yapıyor.
When you jump out of the car, turn it off and then
Bebeğim, çok para ödedin, kara kara düşünüyorsun galiba.
Yağmur yağıyor, ona bakıyorum. Ben de ne güzel yağıyor.
Daha demin hava yazdı, kış oldu. Gel sana bir kahve ısmarlayayım. Burada kahve beleş. Kaynanaya kahvesini ısmarladım. Şimdi Monika'nın yanına gidiyorum. Monika evrakları yapıyor. Everything finish? Done.
Yeah, we did insurance quote, sigorta quote yaptık.
Hemen şöyle bir içine gidelim. Hadi lan, onu da almış ol. Oo, süper. Arkadaşlar, burada normalde bunları arabalarla vermiyorlar. Ekstra satın alıyorsun. Nasıl, beğendin mi arabanı? Biraz anlat bakalım.
Çok güzel. Şu an I have to book my service.
Şöyle dönelim de. Heh. Bebeğim, sen beni bırak arabanın oraya. Ben buraya ilk geldiğimde kaynanamın arabası V8 motordu. Yemin ederim ilk gördüğümde çok şaşırmıştım ya. Çok ya. Monika bayağı bir sigara içse var ya, tam Türkiye'deki taksi şoförleri gibi. <laughs> Evet.